Hepinize merhaba, Musa Kaya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şuradan başlayalım. Ee, videoları sekiz dakikaya falan çıkarmayı düşünüyorum. Yani sekiz dakika olmasa da bir altı yedi dakika yaparım artık. Çünkü gerçekten izleniyor. <laughs> Ne diyor? Oyuncak ayı, oyuncak ayı, oyuncak ayı. Körüm. Kibrit kutusu şurada. Çatal şurada. Mantar şurada. Çakmak, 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 çakmak şurada. Sigara şurada. Sigara içilmez şurada. Muz, muz. Muz şurada. Şunu da bana söyle. Kamera varmış. Ya bir puan daha yapayım. İki olsun. Herhalde bu bölümde yani bulur suçluyu. altı dakika yapacağım anasını satayım. Buluruz bence. Kahve çekirdeği. Kahve çekirdeği. Kibrit kutusu zaten hep ilk yardım çantası. Isırılmış elma, elma. Anahtar. dokuz yüz on bir. Çakmak. Muz. Isırılmış elma. Yardım et. Ben onu görmem ki ben. <laughs> Abi yarım saat hani şey yapsam hani yine görmem. Burada tıraş oldum. Bayağı. Güzel. Nereye soktunuz amına koyayım? Oğlum öyle, <laughs> öyle bir bingo. Çöpte bulduğum bu fiş tam altın madeni şef. Bak bir şey ya, yanıcı sıvının alındığını gösteriyor. Aynı banyoda bulduğun gibi büyük testerenin satın alımı. Da, daha da iyisi fiş aynı kişinin sargı alındığı da gösteriyor. Sargı, sargı ha. Sargı bezi. Haklısın. Katil bunları kurbanımızın için almış olamaz. Bu da demek oluyor ki sargı takan birini arıyoruz. Oğlum adamı bulduk.
Pekala şef. Şef. Ned in cinayeti soruşturmasında epey ileri kaydettik. Ancak hala yanıt bekleyen bir soru, birçok soru var. Neyse ki senin sayende Ned'in katilinin bir dişinin eksik olduğunu ve sargı bezini taktığını biliyoruz. Evet. Bir şu gangster değil. Yani üç kağıtçı adamı olan bir şekilde de <laughs> bu olayda parmağın olduğunu biliyoruz. Bunun onun üzerine yıkmamızın için bir kanıt gerekiyor. Oğlum. Evet, katılıyorum. Bulduklarınızı artık bildirimimiz vakti geldi geçiyor. Oğlum biz adamı bulduk. Sen de puan vereceğim amına. Oğlum ben adamı buldum. Ha siktir, iki puan diyor. Suç mahalline gidelim. Hangi şu çok puan veriyordu herhalde. Oğlum o katil şey lan. Hani bir tane vardı ya şu şu şurasının bir yerinde sargı bezi vardı, dişi kırıktı. O abi. Ay bayağı gitti. Yani şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle, şunu şöyle. Bu şuranın. Bu şuranın. Bu şuranın. Yok, şuranın. Şuranın. Bok gibiyim. Oğlum ça- demin çatıyı ben bulmuştum. Mal mısın sen? Demin çatıyı oraya koydum. Tamam. Ona işim daha varmış. Evet, söylediğim gibi videoyu bayağı uzatacağım. beş dakika oldu. Yani yedi sekiz dakika yaparız. Artık uzun videolar çekmek çekeceğim. Kodalık bahçe bonusu. Ha, bulmacayı çöz. Bulmaca bayağı karışmış bu arada. Şunu şöyle koyarım. Şunu şöyle koyarım. Şunu şöyle. Şuraya. Şunu şuraya. Ee, şu çatı herhalde. Yok, şu mu? Şu şuranın. Şuranın. Şu şuranın. Evet.
Bir el daha atarız. Video bayağı uzun oldu. Olsun, izleme izlemedir. İzleyin yeter. <laughs> Rami, Rami, Ram, İzer, Rami, Rez, Ramiyez. Hı. Ben onu ilk gördüğümde Ram sandım. <laughs> Şunu şuraya koyduk. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şu çatının herhalde. Oğlum. Ben bütün haritayı görmüyorum ki anasını. O köşede köşede bir yerde bir tane daha varmış. Ben onu görmüyorum anasını. Şey. Videoyu bitirelim mi? <laughs> Bugünlük videonun sonuna geldik. Kendinize hoşça, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne bulduk derseniz bir fiş bulduk.